Şöyle muhteşem bir yolda, oldukça sağanak bir yağmurda nereye gidiyoruz? Kampa gidiyoruz. Çok mutluyuz.
Kilyos doğada yaşama gidiyoruz.
Doğada yaşama gidiyoruz. Kilyos. Ama fazlasıyla yağmur ve sis var. Oldukça zorlu bir kamp deneyimi olacak, bakalım. Ama manzara çok güzel. Şimdi şu arkadaş bu çılgın çocukla, tamam mı? Ha, şu yollardan geldi pataküte. Bak bak bak. Bak bak, bir tanesi kırıldı. Temizledik. Bunlar çöpe gidecek. Şapkanı çekme. Yumurta kırdık orada. Yumurta buraya kırılmıyor ya. Bura koltuk. Etme.
Oğlum ben mi kırdım? Sen kırdın.
Ben kırmadım. No no.
Ya şunu alacağım diye, odun alacağım diye.
Ya boş yapma, hadi taş eşyalarımı. Selam, ben Barış. Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Ben harikayım. Neden biliyor musunuz? Yeniden bir kampa geldim ve uzun süreli bir kamp olacak. Uzun soluklu bir maceraya geldik. Burada kankim Yağız var. Yağız merhaba, ne haber?
Selam, ben Yağız.
<laughs> Bir de burada deli bir oğlan var. Onunla bayağı bir eğlenceli yol çektik. Neden uzun soluklu olacak biliyor musunuz sevgili dostlar? Şimdi şöyle kamerayı hemen çevireyim, size göstereyim. Bak bu kadar malzeme getirdik. Bunların hepsi farklı bir kamp konsepti, farklı bir şey için. Şöyle güzel bir alanımız var. Şurada da bir denizimiz var. Size neredeyiz, ne yapıyoruz hepsini söyleyeceğim. Kanka videoyu bir dakikalığına kesiyorum. Lütfen kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutma. Bir de like atarsan memnun olurum. Kendine iyi bak. Video devam ediyor. Hadi. Şimdi şöyle güzel bir orman var. Şurada müthiş bir boşluk var. Ben de bu boşluğun içine şunu kurmayı planlıyorum. Campout'un Mercury'si. Hemen şuraya kuralım. Hem bugün bayağı havada yağmurluydu. Şu an yavaş yavaş tekrar yağmaya başladı. Hemen kurulalım.
Şimdi bu yağmurlu günü değerlendirmek için bu Nurgaz'ın içine soba yakılabilen çadırını getirdim. Sobanın çıkışında ağacın böyle en yüksekte kalan kısmına vermeye, açıklıkta kalan kısmına özen gösterdim. Buna özen göstermenizi ben önemli rica ediyorum. Hatta çok önemli. Rica etmiyorum. Kesinlikle böyle yapın. Hadi bakalım şimdi içini kurmaya, eşyalar yerleştirmeye devam edeyim hemen çünkü otlar çok ıslak, bütün eşyalar ıslanıyor. Şimdi burada kullanacağım soba da Nature Compact'ın katlanabilir sobası sevgili dostlar. Bunun da çok yakında incelemesi gelecek. Şu an hatta bu videoda inceleyebiliriz. Eşyalarımı taşıyayım, içine koyayım. Bunu inceleyelim. Ondan sonra çadırımızın içine kuralım ve devam edelim. Şimdi cam kısmını çekiyorsun abi. Bak böyle çektim. Şimdi dur şunu da kapatayım. Şurasını da kapatayım. Heh. Şimdi buradan arka kısmını da kaldırıyorsun. Bak tek elimle hallediyorum kanka. Şurayı açıyorsun abi, bak şöyle açıyorsun. Çok basit bir kilit mekanizması ama çok işlevsel. Çıt çıt kilitliyorsun abi. Dört tarafında bundan yapılmış. Dört tarafında kilitledikten sonra şöyle kapatıyorsun. Önünde muhteşem bir camı var. Şurasında bir havalandırması var. Şimdi getirdim. Boru kısmı arka tarafa geliyor. Bunu da hop tık tık. Çok güzel ya. Tık tık böyle yapboz gibi yerleştiriyorsun.
Şimdi kamplarda ilk yapacağınız şey neydi? Çadırı falan kurduktan sonra uyku tulumunuzu hemen kılıfından çıkarıp liflerin şişmesini sağlamaktı. Sevgili dostum onu da yaptık. Bunu sakın unutma, kamplarda bunu dene. Hadi şimdi sobamızı deneyelim. Sobanın inceleme videosunu çekeceğim. Muhtemelen bu videoda olmayacak. Ayrı bir video olarak yayınlayabilirim. Tam bilmiyorum. Belki de bu videoda da olabilir. Şu an tam emin değilim. Kararsızım. Kurgu aşamasına bakacağız. Soba videosu. Sevgili dostum, şimdi sobamızı da inceleme videosunu neden ayrı çektim? Çünkü önemli hususlar vardı, önemli noktalar vardı, yapılması gerekenler vardı. Onları anlatmak için ayrı çektim. Kusura bakma, onu da izlersin bir ara. Sobamızı da getirdik. İşlemleri bittikten sonra çadırımızın içine koyduk. Şimdi ikinci ateşleme yapacağız ve artık kampımız devam ediyor. Ne yapıyorsun lan?
Kadraja giriyor.
Hem odunları burada kurutuyoruz, hem de sobamız artık yanmaya başladı. Hadi tatlı çocuk yan bakayım. Nature compact. Şimdi Yaz merhaba, ne haber?
İyi valla, sen nasılsın?
<laughs> Her yerin içerik üretici olması ne kadar kötü değil mi?
Niye be? İyi işte. Her yerden.
Oğlum sürekli bir kamera açık, hiçbir şey yapamıyoruz. Gizli kapaklı bir şey yok. Gerçi biz YouTube'da gizli kapaklı bir şey yapmıyoruz da olsun.
O ne ya? Bakayım şuraya. Oğlum çeksene elini.
<laughs> Bak bak. <laughs> Sakın izlemeyin bundan. Suyumuzu koyduk, bir kahve içeceğiz.
Şöyle. Bu yapıyoruz ha bu. Şöyle kapatalım reis. Kanka bu arada Kilyos'ta Doğada Yaşam Okulu'ndayız. Şöyle bir fikir geldi aklıma. Bu da şu. İstanbul'da değil, bütün Türkiye'deki kamping alanlarını inceleme videosuna ne dersiniz? Bütün kamping alanları Yağız'la birlikte çıkacağız. İşte atıyorum A kamping, B kamping, C kamping hiç önemli değil. Gideceğiz, kalacağız. İmkanları ne, fırsatları ne, ne gibi avantajları var, ne gibi dezavantajları var, ulaşımı nasıl, işletmecinin durumu nasıl, size nasıl davranıyor ve gelen insanların genel potansiyeli ne? Onlar hakkında size bilgi vereceğiz. Böyle bir fikir düşündük. Ne dersiniz bunun için? Bütün kamping alanları ne durumda serisi gibi bir şey. Bunun için yorum yapabilirsin, mesaj atabilirsin, videoyu beğenebilirsin.
Ben gideyim bir Barış'tan kahve alayım.
Ya suyumuz kaynadı.
Kaynadı mı suyumuz?
Aynen.
Al bakayım kahve.
Eyvallah. Bir de bardağını alayım kanki.
Bu da bardağım. Yere mi attın lan onu?
Olur olur. Arada yapıyorum ben. Öyle şeyler yapıyorum arada. <laughs> Sobamızın, bu soba Yağız'la bizim. <laughs> Sobamızın ilk kahvesi kanka, ne diyorsun?
Vallahi canavar.
Şöyle bir tane çöp poşetimiz var. Çöpümüzü her zaman poşetimize atıyoruz. Yani bu plastik falan yakmıyoruz arkadaşlar. Bunlar yakıt akıtı değil.
Evet.
Ya,
Yakıt akıtı.
atıkı.
Atık atık.
Atık, akıt ne lan? <laughs> Yakıt için kullanmıyoruz kısacası yani. Herhangi bir şey de yakmıyoruz. Çöp. Her zaman çöp onlar. Geri dönüşüme.
Sen Nescafe mi aldın lan? Allah cezanı vermesin seni.
Gold aldım. Ne istiyordun ki?
Ben de doğru düzgün bir kahve aldın zannediyorum ya.
Ne alacaktık?
Düzgün.
A101'e girmişiz. Ne alak?
A101.
Reklam mı aldın lan?
<laughs> Harca harca bitmiyor.
Yalnız senin beyaz da güzel biliyor musun? Şekil duruyor ha.
Tabii beyaz tenli iyidir. Seninki de yeşil değil mi?
Bizimki orijinal. Bunların hangisi senin? Şu senin. Değil mi? Şu biraz daha mı yeşil? Aynen. Seninki tam siyah, bizimki biraz kırık. <laughs> Benim her şeyim ortak biliyor musun? İstanbul'a geldiğimden beri bak bu. Sema ile ortak malım. <laughs> Şu seninle ortak malım. <laughs> Ne diyorsun bu duruma?
Yani bir Sivaslı olmak bunu gerektiriyor değil mi?
Tabii. Ya, yabana gurbete gidince her şey ortak giriyorsun.
Şimdi ne yapacağız? Doğada Yaşam Okulu'ndayız demiştik. Şu an internet çeken ve buranın kafesi gibi bir yer var. Oraya gideceğiz. Cumartesi gününün videosunu yükleyeceğim ben. Sen de kendi videonu şeyini yazacaksın sanırım.
Ben de yükledim zaten. Metinlerini yazacağım.
Metinlerini yazacaksın. O işlemleri yapacağız. Onları da birazcık çekeriz orayı. Değil mi? İnsanlar biraz da perde arkasını da görsün. Haydi gidelim. Sobanın altını üstünü kapattık reis. Ya oğlum çekil git şuradan ya pis herif. Kendi çadırını çek.
Oğlum çok çektim ben çadırı. Bu çadırı da çektim gerçi ama.
Lan oğlum 20 gün 22 gün bu çadırda kamp yaptın lan. Yeter git artık ya şu çadırdan. Kurtul şu çadırdan ya. Bırak şu çadırın peşini. Sevmiyor seni.
Gidiyorum tamam.
Devireceğim şimdi şurayı, yanacağız burada hep birlikte. Ora bagajdı.
Burası bombeli kutu. Tamam. Böyle gel. Gerdireceğiz. Bagajını gördün mü? Ha? Görebileceğin en güzel bagajlardan biri lan.
Ne?
Görebileceğin en güzel bagajlardan biri diyorum.
Bagaj geniş ya, orada da gördük ya bunu.
Bunu yollamadık mı? Yeter artık ya, malzemeler taşıma bana. Al şunu.
Taşı alacaklar taşı.
Lan al. Yağız.
Alacaklarım var, dur.
Ya ben de video çekmek istiyorum. Sevgili dostum, laptopu aldık. Şarj edeceğimiz elektronik ürünleri aldık. Şöyle uzunca bir çayırdan yürüyoruz. Bayağı bir yolumuz var. Şimdi kafeye doğru gideceğiz. Orada şu videoyu yükleyeceğim ben. Alt yazı falan filan yazacağım. Artık bundan sonra standart bir şekilde her cumartesi saat 20.00'da gelecek video. Ramazan'da, pandemide falan birazcık değişiklik yapmıştım da artık o değişiklik yok. 20.00'da gelecek. Şimdi oraya gideyim, hem de orayı biraz gösterelim. Bu arada buranın da inceleme videosu. Kamping alanı inceleme videosu ilk buranın olacak. Yakın bir zamanda gelecek. Video tamamlandı. Şimdi kapak fotoğrafını yapacağım. Ondan sonra yarın saat 8'de yayınlanmak için hazır konuma getirip kapatacağız ve kamp alanımıza döneceğiz. Sevgili dostlar, saat 12 oldu. Şimdi şöyle bir sıkıntı, şöyle sıkıntı değil de şöyle bir olay oldu. Burada doğada yaşam okulunda olduğumuz için sahibiyle tanıştık falan filan derken işte burada çeşitli arkadaşlarımız da geliyor. Mesela orman lezzetleri falan da vardı. Bayağı muhabbet falan uzadığı için oraları ben size hiç çekmedim. Şimdi tekrar çadıra döndüm. Sobamızı yaktık. Hafiften bir yağmur atıyor. Bakalım gece yağacak mı yağmayacak mı tam bilmiyoruz. Bazen yağacak diyor telefonda, bazen yağmayacak diyor. O yüzden kararsızız <laughs> yani havayla birlikte. Hava sıcaklığı da güzel. Ben biraz sobayı göstereyim size. Sonra yatış.
Bu ne biçim çanta oğlum, hayvan gibi ya.
Sobamı söndürdüm gibi bir şey. İçindeki odunları öldürdüm. Yaz da gitti. Rüzgar var. Hafif bir yağmur yağıyor bakın. Bu yağmur sesinde uyumak gerçekten çok güzel olacak. Herkese iyi geceler. Eğer gece herhangi bir şey tehlike değil de herhangi bir şey olursa hep birlikte uyanır bakarız bakalım ne oluyor ne olmuyor. Görürüz. Şimdilik iyi geceler.
Günaydın.